Herkesin söz sahibi olabildiği bir aile. Aile bu zaten. Değilse şiddetin olduğu, erkeğin her asarım keserim şeklinde yaşadığı bir yapının zaten aile olarak düşünülmesi yanlış. Onun için de hepimizin biraz arada bir kendimize sormamız lazım. Ben nasıl bir ailede yaşıyorum ya da bunlara neden katlanıyorum? Ha, çocuklar için. Güzel, tamam ama acaba çocuklar mutlu mu? Çocuklar o ailedeki yaşam şekline adapte olmuş mu? Böyle bir ailede mi yaşamak istiyorlar acaba? Ben annesinden ve babasından nefret eden çok çocuk tanıyorum. Böyle bir aileyi bence daha fazla yaşatmamak gerekiyor, sonlandırmak gerekiyor ama dediğim gibi herkes bir kıyamet koparma derdinde. Niye efendim aile korunmuyormuş?
Feodalite, eril zihniyet. Yani.
Maalesef, maalesef.
Ben de bir soru sorabilir miyim?
Tabii, tabii.
Şimdi bunu geçenlerde bir arkadaşım sordu da cevaplandıramadım. 2013 yılında nafaka bağlanmış. 3 tane çocuğu var. Ancak hiç bunları talep etmemiş. Hiç.